Eski zamanlardan bir krallıkta, masmavi gökyüzünün altında ışıl ışıl parıldayan bir ejderha yaşarmış. Ejderhanın adı Alev Topu'ydu. Alev Topu, devasa kanatları ve kırmızı altın pullarıyla krallığın en büyülü varlığıydı. Ancak Alev Topu'nun gücü, krallığın dengesi için çok önemliydi. Krallığın öteki ucunda gizemli ve büyülü ormanlar vardı. Bu ormanlarda yaşlı bir büyücü olan Merlin, doğanın güçlerini ve büyüyü kontrol eden bilge biriydi. Bir gün Merlin, krallığın ejderhasının koruduğu büyülü kristalin kaybolduğunu fark etti. Bu kristal, krallığın refahı ve güvenliği için çok önemliydi. Alev Topu bir gün gücünün zayıfladığını hissetti ve hemen harekete geçti. Kristalin kaybolduğu yeri bulmak için yola çıktı. Yolda, ormanda karşılaştığı maceralarda yeni dostlar edindi. Alev Topu, ormanda kaybolmuş bir yavru tilki buldu ve ona yardım etti. Tilki, Alev Topu'nun yol arkadaşı oldu ve beraber büyülü kristali bulmaya karar verdiler. Yolda büyücü Merlin ile karşılaştılar. Merlin, kristalin kaybolduğunu ve krallığın tehlikede olduğunu söyledi. Alev Topu, kristali bulmak için birlikte çalışmaya karar verdiler. Ekip, tehlikeli orman yaratıkları ve büyülü tuzaklarla dolu yolda ilerledi. Her biri, kendi özel yetenekleri ve bilgileriyle birlikte zorlukların üstesinden geldiler. Yavru tilki, hızlı ve kurnaz hareketleriyle yardımcı olurken, Merlin büyülü güçleriyle yolu aydınlattı. Sonunda derin bir mağaraya vardılar. Mağara karanlık ve gizemliydi. İçeride devasa bir yılan tarafından korunan kristal vardı. Alev Topu cesareti ve dostlarının yardımıyla yılanla mücadele etti. Merlin, büyülü yeteneklerini kullanarak kristali koruyan büyüyü bozdu. Kristal geri geldiğinde krallığın dengesi yeniden sağlandı. Alev Topu, Tilki ve Merlin, krallığa barışı ve mutluluğu geri getirmenin gururunu yaşadılar. Ejderha, tilki ve büyücü birlikte krallığı dolaşarak iyilik ve yardım etme konusunda dersler verdiler. Ve böylece Alev Topu ve dostları büyülü maceraları boyunca birbirlerine yardım ederek cesaret ve dayanışma ruhunu öğrendiler. Bu macera, krallıkta uzun yıllar boyunca anlatılan en büyük hikayelerden biri oldu. Bütün çocuklara nesillerce yardımcı olmanın ve sorunlarda en yakınlarından destek almanın ne kadar önemli olduğunu böylece kanıtladır.